Oo, Defne kocaman balonları çıkarıyor.
Baba çok çıkarmadın mı?
Çok çıkardın kızım. Uf, bitmiyor balonlar. Solin yakala. Solin yakala Solin. Solin can yakala. Defneciğim çıkar balonları. Çıkar. Çıkar, Solin yakalasın. Uf. Solin, ay Solin çok mutlu oldu.
Baloncuklar. Yerde baloncuk var.
Kızım tekrar çıkar.
Patlattı bir tanesi.
Kızım tekrar çıkar balonları. Tamam. Şimdi balonu çıkarıyorsun. Oo, Solin, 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 Solin. Nefes kalmadı sende. Nefes kalmadı sende. Nefes kalmadı Defne'de. Defne Solin başına dolduk. Oo, Solin banyo yaptı. Solin köpük banyosu yaptı. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha yap. Bir daha yap kızım. Evet Defne. Hadi Defneciğim. Hadi. Hadi canım. Uuu, Solin çok mutlu oluyor.
Gördün mü?
Bir daha kızım, bir daha hadi. Aferin benim kızıma.
Ay. Yapamadım.
Kızım ters vuruyorsun, ondan olmuyor. Bir şey olmaz, bir daha bir daha yapacaksın. Ha ha ha, Solin'e bak, Solin'e bak nasıl geliyor. Oha balonlara bak. Oo, bir sürü Solin yakala, Solin yakala, yakala onları, Solin yakala. Solin, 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 hadi Solin yakala onları. Hadi kızım bir daha.
Ben yapamıyorum. Ben sonra bunun şekerlerini yiyeceğim.
Aferin benim Defne'me. Tabii şekerlerini yiyebilirsin. Ama az ye. Uuu, Solin yakala, Solin yakala, Solin yakala. Aa, Solin köpük banyosu oldu.
Bak daha baloncuk var. Bak baloncuk baloncuk.
Hadi kızımcığım bir daha.
Sonra
Aferin Defne'me. Defne'm. Şimdi bir sürü baloncuk çıkacak. Milyonlarca baloncuk çıkacak. Tamam yeterli. Üflüyorsun. Solin. Solin. Mutlu oldu Solin. Ne görüyor musun? Hadi bir de kardeşine, kardeşin mutlu olsun. Baba bekliyor bak, bekliyor bekliyor, balonları bekliyor. Köpükleri bekliyor kızım, görüyorsun. Kızım acele etme, sakin ol. Bitti.
Yarabbim.